Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başaklar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili Başaklar için. Evet arkadaşlar, niyetimiz on beş gün içerisinde sizi neler bekliyor, kartlar nasıl öngörülerde olacak? Bu temalı bir açılım yapacağım. Tabii ki de her zamanki gibi bir işaret kartı çekerek başlayacağım. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız arkadaşlar. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numara WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet bakalım. Değnek kralı, üç kart çekerek başlayalım. Kılıç ikilisi. Şimdi sevgili Başaklar, burada böyle e, adım atmak istediğiniz biri var. İletişim kurmak istiyorsunuz ama burada biraz gurur yaptığınız, inat ettiğiniz bir e, durum da var. Yani ne kadar kişiyle iletişime geçmek istiyor olsanız da, kişiyi hala takip ediyor olsanız da yaşadıklarınız sizi bir inatlaşma, bir gurur yapma enerjisine götürmüş. Bundan dolayı hep bir ikilem içerisindesiniz bu niyetinizle ilgili. Onu özlüyorsunuz, ondan haber almak istiyorsunuz, onun size adım atmasını istiyorsunuz. Burada kırılmış bir şekilde sırtınızı dönmüşsünüz bu kişiye. Yani çok şans vermiş olabilirsiniz. Kişi her seferinde sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ama hala karşılıklı duygularınız var. Hala ne kadar e, sanki e, çevrenize bunu yansıtmıyor olsanız da iç dünyanızda o kişinin size bir adım atmasını istiyorsunuz. Çünkü siz de burada hala o kişiyi izleme enerjisindesiniz. Bir kart daha çekelim ve tılsıması. Arkadaşlar o beklediğiniz haber gelecek. Bakın burada biraz aslında uzayan bir süreç var. Bu sürecin uzaması sizi biraz karamsarlık enerjisine götürmüş olabilir. Artık ümidinizi kesme enerjisine götürmüş olabilir. Ama niyetinizdeki kişiden bir adım var size. Birli vakitlere dikkat edin arkadaşlar. biri on biri yirmi biri bir hafta bir ay içerisinde bu kişiden alacağınız bir adım var. Ve çünkü bu kişiyle bir kadersel çizginiz var. Yollarınız tekrardan kesecek. Bir kart daha çekmek istiyorum. Dileğiniz, muradınız gerçekleşiyor sevgili Başaklar. Gelmez dediğiniz geliyor.
Evet. Bakalım başka kartlar neler söyleyecek siz sevgili Başaklar için. Kupa üçlüsü, mahkeme, denge kartı, ölüm, tılsım üçlüsü, kupa ası, kılıç şövalyesi ve asılan adam. Şimdi sevgili Başaklar, özellikle de böyle hani çalışan arkadaşlar diyeceğim ama burada bir eğitim durumu da olabilir, bir proje durumu da olabilir. Yani bulunduğunuz ortamda bir dedikodu kulağınıza gelecek ve siz bu dedikodu neticesinde bir durumun ortaya çıkması neticesinde bir kişi hayatınızdan çıkaracaksınız ya da o kişiyle aranıza tamamen bir mesafe koyacaksınız. Çünkü bu kişiye karşı bakış açınız değişecek. Tabiri caizse bu kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. E, bu kişi, yani bu durum ortaya çıktıktan sonra, bu dedikodu kulağınıza geldikten sonra bu kişiye böyle bir öfke kusacaksınız arkadaşlar. Ama bu içinizdekini dile getirmek size böyle bir içsel rahatlama da yaşatacak. Yani bir nevi bu kişinin gerçek yüzünü gördüğünüz için de böyle bir rahatlama enerjisi içerisinde olacaksınız. Dediğim gibi ya tamamen bu kişiyi hayatınızdan çıkaracaksınız ya da bu kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Artık diyorsunuz ki yeter dediğiniz bir enerji var. Burada artık işinize, eğitiminize, projenize odaklanıyorsunuz. Yani etrafınızdakiler ne yapmış, ne etmiş demekten ziyade benim bir hedefim var, bir niyetim var, başarılı olmak, en iyisi olmak gibi. Burada sadece hedefinize odaklanıyorsunuz. Özellikle de e, sanki burada bir süre idare etmeniz gerekiyor enerjisi var. Yani bu bir proje olabilir, bir eğitim olabilir. Ya da burada geçici olarak çalışıyorsunuzdur. Bir yerden bir iş haberi bekliyorsunuzdur. Bu haber gelene kadar sabretmem gerekiyor dediğiniz bir enerji de olabilir. Bakın, evet, güç güçlenen siz olacaksınız. Kontrol sizin elinizde olacak. Bir kart daha çekelim. Ne kadar ikilemleriniz, korkularınız, tedirginlikleriniz olsa da kazanan siz olacaksınız. Hedefinize odaklanacaksınız ve başaracaksınız. Evet, bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili Başaklar için dedim ve Kupa Prensi geldi arkadaşlar. Değnek Dörtlüsü, Tılsım Kralı, Ay Kartı, Yıldız, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Prensi, iki kart geldi. Kılıç Kralı ve Tılsım Şövalyesi.
Sevgili Başaklar, burada uzun zamandır mücadele ettiğiniz bir durum var. Sanki böyle e, iki aile arasında bir mal mülk paylaşımı var ve e, burada uzun dediğim gibi uzun süredir devam eden bir mücadele var. Bu bir mal mülk paylaşımı olabilir. Ortak bir işten kaynaklı anlaşmazlık sonucunda verdiğiniz bir hukuksal mücadele olabilir. Çünkü Tılsım Şövalyesi diyor ki burada almanız gereken bir hakkınızı geç de olsa alacaksınız. Hatta bu sürecin uzaması biraz sizi korkutmuş dahi olabilir. Çünkü hani artık umudum kalmadı, karamsarım, hakkımı alamayacağım, bu böyle uzayacak, gidecek gibi bir korku içerisine, bir karamsarlık içerisine girmiş olabilirsiniz. Ama gelecek resmi bir kurumdan gelecek olan bir haber sizin içinizdeki o sıkıntıyı, o korkuyu böyle bir su misali akıtacak. Ve burada aslında Kılıç Kraliçesi diyor ki bize bu konuda hiç taviz vermemişsiniz. Yani mücadele etmekten hiç vazgeçmemişsiniz. Ama bu durumun biraz uzaması sizi böyle biraz korku ve karamsarlık enerjisine götürmüş. Ama dediğim gibi geç de olsa burada hakkınız olan bir nasibi alacağınızı söylüyor kartlarımız. Ve bu size böyle bir şifa gibi gelecek. Bakalım kartlar bize başka neler söyleyecek siz sevgili Başaklar için. Adalet, ermiş, Kılıç Beşlisi. Şimdi geçmişte size haksızlık yapan kişi ya da kişileri düşünüyor olabilirsiniz. İlahi adalet ne zaman tecelli edecek? Hani zaman geçti, bu kişiler, bu kişilerin ya da bu kişinin bana yaptığı yanına kar mı kalacak? Hep böyle bir içsel sorgulama yap- yapıyor olabilirsiniz. Ama adalet kart diyor ki sabırlı olun. Bakın kart kendine attı. Bir kart daha çekelim. Diyor ki sabırlı olun. Çünkü size haksızlık yapan pişman olup gelecek. Özellikle de üçüncü bir kişi yüzünden partneriniz, eşiniz size sırtını dönmüşse, sizi yarı yolda bırakmışsa artık diyorsunuz ki ilahi adalet tecelli etsin, ben duyayım, ben öğreneyim, içim rahat etsin. Kartlarımız diyor ki içiniz rahat etsin çünkü ilahi adalet tecelli edecek. Size kim ne yaptıysa bu kişi de hayatında aynısını görecek arkadaşlar. Ve pişman bir şekilde size gelecek. Bakın çünkü kişi yönünü size çevirmiş. Tekrardan size gelecek. Kılıç üçlüsü. Bir kart daha çekelim. Kupa kralı. Bu kişi kalbinizi çok yaralamış. Gözyaşı döktürmüş size. Ama dediğim gibi içiniz rahat etsin. Çünkü ilahi adalet tecelli edecek. Evet sevgili Başaklar, bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.